Arkadaşlar ne haber, nasıl, iyisinizdir inşallah. Ben kötüyüm. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Superhot oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Superhot uygulaması açık. Bu çok iyi bir oyun, bilgisayar oyunu arkadaşlar. Şimdi oyunumuz şöyle bir şey. Biz yürüyünce onlar duruyor. Öyle bir şey değildi ya. Ha evet öyle. Biz yürüyünce onlar duruyor. Biz yürüyünce onlar da yürüyor. Nasıl oldu ya? Öyle değildi.
Ya ne anlatıyorsun be abla gözü?
Biz durunca onlar da duruyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey işte, anlayacaksınız. Neyse hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar zaten ee, ekran biraz küçük olabilir. Oha. Bir yumruk, bir yumruk daha, bir yumruk daha. Başka silah. Silah, silah bulmaya çalışacağız. Silahımız yok. Sadece yumruklayız. Oğlum dur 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 dur. Hemen vurdular arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu tuvalete giden bir masum bir köy. Biz buna bir koyuyoruz. Hemen ölüyor. Öldürüyoruz. Hemen öldürüyoruz. Gidiyoruz şuradaki pet şişeyi almak isterken biri buradan peydah oluyor. Onun kafasından da bir koyuyoruz. Bu da ölüyor. Ey. Bundan sonra şişeyi alıyoruz. Kimin kafasına geçirsem diye düşünüyoruz. Uçak mı alsam, jet mi alsam diyoruz. Oğlum ben bunu nasıl yeneceğim ya? Gerçekten ben bunu nasıl yeneceğim? Kapılar falan açılıyor mu? Tuvalete mi saklanayım? Ne yapayım? Ah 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 ah. Silahlı geldi. Kafasına attım. Al silahı. Vur bunu. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar siz bunu birazcık çabuk izleyeceksiniz. Oo, mighty. Bismillah ya. Winchester. Sen ne yapıyorsun lan? Cemaatinin tuvaletini yapacağım. Oy bismillah. Ne tez geldin lan? Ne çabuk geldin lan? Silahla geleydin. O sen olsan gari. Git lan. Git. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe ya. Yeter. Gel gel. Gel gel bakayım, gel gel gümüle gel. Gel bakayım. Gel göreyim seni. Gel göster kendini. Bakayım. Ha buradaymış. Yumruk attık. Nerede? Silah ver. Neyse ya daha. Çekil lan. Silahı boşuna harcamadım. Anasını satayım. Gel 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 gel. Gel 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 gelin babanın yanına. Hoppa. Arkadaşlar böyle. Oo, bir tane daha. Çok zor bir oyun arkadaşlar. Çok. Bakayım. Göster kendini. Göster kendini. Göster kendini. Kaçan benim. Şimdi göster kendini. Göster kendini. Adam Winchester'la geliyormuş ya. Adam Winchester'la geliyormuş ya. Silah.
Bir tane adam kalmıştır. O da Winchester'lı ya. Sakin. Sakin, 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 sakin. Şuna bir tabanca atabiliyor muyum? Oo, vurdum. Hadi. Vuramadım. Yaşasın! Kazandık! Kazandık. Çok zor da olsa kazandık. Neyse, hadi öbürüne geçelim. Bir şey oldu, ne yapayım? Evet, başladık. Ne yapıyorsun? Tavana niye ateş ediyorsun? Kaç milyonluk tava? Neden tavana ateş ediyorsun? Atırsızlar. Kendi atlarını... Yapma! Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.